Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Kara borsa deyince insanın aklına çalıntı telefonlar, reçeteli ilaçlar veya silahlar geliyor. Ama bugün listedeki şeylerin hepsi ilk bakışta çok masum. Peki neden kara borsaya düşüyor derseniz işte bunları sizin için araştırdık. Hazırsanız şimdi illegal alanlara giriyoruz. 7 numara Üniforma. Japon hava yollarının başı ilginç bir durumla belada. Üniformalar. Özellikle hostes üniformaları el altından inanılmaz fiyatlara satılıyor. Sebebi ise bu üniformaların bazı takıntılı alıcılarının olması. Bunlar konsept partilerde veya yetişkinlere özel filmlerde kullanılmak üzere satın alınıyor. Belki sahtesi de yapılabilir ama bu alıcılar üniformaların orijinal olmasına özellikle dikkat ediyorlar ve satış fiyatları en az 10.000 dolardan başlıyor. Havayolu çalışanları üniformalarını satarak ciddi paralar kazanıyorlar. Tabii havayolu firması bu durumdan şikayetçi. Çünkü kötü reklam olmasının yanı sıra üniformalar yanlış insanların eline geçtiğinde havaalanı içerisinde güvenlik açığına sebep olabiliyorlar. 6 numara Kum. Deniz kenarında öylece duran bir şeyin kara borsası olabilir mi? Söz konusu kum olunca evet. Kum inşaat alanında yaygın bir şekilde kullanılmasından dolayı son yıllarda oldukça popüler. Ancak kum sonsuz değil ve kaynakların azalmasıyla kara borsada yerini almaya başladı. Deniz kenarı veya dere yatağında bulunan kumlar daha çok tercih ediliyor. Çünkü çöl kumlarının taneleri daha oval ve bu da inşaat için kullanışlı değil. Kum mafyası olarak bilinen gruplar sahillerden kaçak olarak kum topluyorlar ve bunları kara borsada açık arttırmada en yüksek teklifi verene satıyorlar. 5 numara Badem. En sevdiğiniz kuru yemiş badem olabilir ama yakında çiğ olarak bulmanız zorlaşacak. Özellikle Amerika'daysanız. Çünkü burada kanunen bademlerin kavrulması gerekiyor. Çiğ süt gibi çiğ badem de içerisinde insan sağlığı için zararlı bakterileri barındırabiliyor. 2000'li yılların başında Amerika ve Kanada'yı etkileyen ve çiğ bademden kaynaklandığı tespit edilen bir salgın ortaya çıkmıştı. Salmonella bakterisi çiğ bademden bulaşarak insanları hasta ediyordu. Bu sebeple Amerika'da çiğ badem kara borsanın en popüler ürünlerinden biri ve el altından satışı yapılıyor. Bu yüzden dikkat edin. Amerika'ya girerken sırf çantanızda çiğ badem var diye sınır dışı edilebilirsiniz.
4 numara Bilet. Daha önce Disney Harikalar Diyarı'na gittiniz mi? Dünya çapında ünlü bu eğlence parkları girişlerindeki uzun kuyruklarıyla da ünlüdür. İçeri girmek için saatlerce beklemeniz gerekebilir. İşte kara borsada biletlerinin satılması için bir sebep. Engelli insanlar bu parklara sırada beklemeden girebiliyorlar. Ve tabii yanlarındaki refakatçi de. Ve ardından aldıkları bu biletleri kara borsada daha pahalıya satıyorlar. Sırada beklemek istemeyenler için harika bir çözüm. Benzer durumları ülkemizde derbi maç biletleri veya konser biletleri için de görmek mümkün. 3 numara Tuz. 2010 yılında Amerika'da Barack Obama çocuklar için sağlıklı beslenme düzenlemesini getirdi. Buna göre okul kantinlerinde tuz kullanılma miktarı düşürüldü. İşte tuz kara borsası da böyle başladı. Çocuklar tuzsuz yemek yemek istemiyorlardı ve tuz okullarda el altından satılmaya başladı. Bir adet tuzluk 15-20 liradan alıcı buluyordu. Ancak okul yöneticileri durumu kısa sürede fark ettiler ve tuz yasakları yeniden gözden geçirilmek zorunda kaldı. Tuzsuz da yemek yenmez tabii, çocuklar haklı, ne dersiniz? 2 numara Jilet. Marketlerde jiletlerin, özellikle şunun gibi pahalı olanların çoğu zaman kilitli kutularda satıldığını fark etmişsinizdir. Gerçi Türkiye'de son zamanlarda çikolata ve peynirler bile kilitli kutuda satılmaya başladı. Ama neyse, konumuz jilet. Marketlerde kolayca bulabileceğiniz bir şey neden kara borsaya düşer? Çünkü yükte hafif, pahada ağır bir şey ve bu da onu hırsızların bir numaralı gözdesi yapıyor ve piyasada her daim alıcısı var. Ayrıca güvenlik güçleri tarafından takip edilmesi de zor. Bu yüzden kara borsada çok daha ucuza alıcı buluyor. Yani eğer ikinci el ürün uygulamalarında veya bir forumda ucuza jilet satıldığını görürseniz büyük ihtimalle çalıntı olduğundan emin olabilirsiniz. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 1 numara Anne sütü. Satışı yapılan tüm yiyeceklerin insan sağlığına uygunluğu yasalarla düzenlenir. Ancak anne sütü bunlardan biri değil. Yine de el altından satışı olan en popüler şeylerden biri. Doğum sonrası bebeği için yeterli sütü olmayan anneler bu yola başvurabiliyorlar. Fazla sütü olan bir başka kadın bunu bir kazanca dönüştürüyor. Bir de kas geliştirmeciler var. Bazılarına göre anne sütü besleyicilik açısından diğer tüm sütlerden daha iyi ve kas gelişimine hızlı bir fayda sağlıyor. Peki denemeye değer mi? Hiç sanmıyorum. En ilginç bulduğunuz ürün hangisi oldu? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.